Ready for love. I'm ready for love. I'm ready for love.
Merhaba Blindkolik ailesi, bugün sizinle beraber farklı bir videoya göz atacağız. Ben Instagram'da gezerken bir hesaba denk geldim. Bu hesabın adı, Jennie alt çizgi benim alt çizgi. Çok dikkatimi çekti ve ona hemen birkaç soru sormak için yazdım. Hesabın biyografisinde Jennie benim karım, iki kızımız var, mutluyuz mutluluğumuzu kıskanmayın yazıyordu ve bu benim dikkatimi daha da çok çekti. Hadi gelin şimdi bu hesap ile mesajlaşmalarımıza göz atalım. S L M. Duyduğuma göre Jennie ile evliymişsin. Bu doğru mu? Bunun hakkında bilgi verir misin, merak ettim de.
Ay tabii ki. Ne merak ediyorsun?
Mesela onunla nasıl tanıştınız?
Blackpink House zamanında. Kamera arkası.
Peki, onunla en son ne zaman görüştün?
iki üç gün önce. YouTube için video çekti.
Peki ne zamana kadar paylaşır o videoyu?
Y G'ye bağlı. iki ay içerisinde gelir belki.
Biraz uzun bir zamanmış ama ben beklerim. Peki Jennie ile sevgili misin?
Hayır. Arkadaşız sadece. Sevgili demeyi severim.
Hım, Jennie böyle demene bir şey demiyor mu?
Komik buluyor. Nasılsa kimse inanmaz diye.
Aynen. Kuzular, bundan sonrasında ona bu mesajlaşmanın şaka amaçlı olduğunu falan söyledim ve belki şu anda o da videoyu izliyordur. Ona YouTube kanalımın adını verdim. Videoyu bitirmeden benim de Instagram hesabım var, ona bir göz atsanız hiç kötü olmaz diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysan koş abone olmaya, seni bekliyorum.